Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Hazreti Halid bin Velid radiyallahu anh. Mute kumandanlarından Cafer bin Ebi Talib radiyallahu anh. Cafer bin Ebi Talib radiyallahu anh'ın künyesi Ebu Abdullah'tır. Hazreti Ali radiyallahu anh'den on yaş büyüktür. Diğer biraderi Akil de Hazreti Cafer'den on yaş büyüktür. Hazreti Cafer radıyallahu anh muhâcirin-i evvelinden müslimîninin otuz ikincisidir. Cafer ile Ali radıyallahu anhüma Müslim oldukları için pederleri Ebu Talib'in vefatında varis olamamışlardır. Hazreti Cafer'in Habeşistan'a hicretinde Necâşi, huzuru Hazreti Cafer'de İslam olmuştur. Feth-i Hayber günü Hazreti Cafer'in Medine-i Münevvere'ye hicreti aynı zamana müsadif olmakla sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hayber'in fethine mi yoksa Cafer'in kudumüne mi hangisine sevineceğimi bilemiyorum buyurdular. Hazreti Cafer'in alınlarından öptüler ve kucakladılar ve ona Medine-i Münevvere'de Mescid-i Şerif-i Nebevi yanında bir hane tahsis buyurdular. Cafer bin Ebi Talib sahibi hicreteyn zul cenaheyn'dir. Ramuz'da Abdullah bin Cafer'den rivayeten sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuştur. Cafer hilkaten ve ahlaken bana en ziyade benzeyendir. Sana gelince ey Abdullah, sen de babana benzersin. Hilkaten ve hulukan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e en ziyade benzer fevkalade sahi bir zat-ı melek sıfat idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onu Ebul Mesakin yani fukara babası diye yad ederlerdi. Sehavette Cevat İbni Cevat diye maruftur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın reyinde Hazreti Resulullah'tan sonra Hazreti Cafer-ü Tayyar'dan eftal kimse yok idi. Esma binti Ümeys zevceyi muhteremeleri olup Habeşistan'a birlikte hicretle Abdullah orada doğmuştur. Avn Muhammed isminde diğer mahdum-u mükerremeleri de vardır. Esma binti Ümeys radıyallahu anh'ın hicretten avdetinde Hazreti Ömer radıyallahu anh ile aralarında şöyle bir muhavere geçmişti. Esma, Hazreti Hafsa radıyallahu anh'ın yanındayken Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kızı Hafsa'nın odasına girdi. Hazreti Ömer Esma'yı görünce Hafsa'ya bu kadın kimdir diye sordu. Hafsa da Umeys kızı Esma'dır dedi. Hazreti Ömer, "Aa, bu kadın Habeşli Esma mıdır? Vay, bu kadın deniz yolcusu Esma mıdır?" diye tekrar tekrar latife etti.
Esma da evet diye tasdik etti. Hazreti Ömer de Medine'ye hicret faziletinde biz sizi geçtik, biz Resulullah'a sizden daha layık ve daha yakin bulunuyoruz demesi üzerine Esma titizlenerek şöyle müdafaada bulundu. Hayır, siz hiç öyle değilsiniz. Vallahi Resulullah ile hicret eden sizlerin Resulullah açlarını doyurdu, cahillerini okuttu. Biz ise Habeşistan'da Resulullah'a uzaklarda Müslümanlara adavet ve kin ile dolu bir mühitte azap ve ıstırap içinde bulunuyorduk. Bütün bu mezahimi biz Allah'ın ve Resulullah'ın rızası uğrunda ihtikam ettik. Ey Ömer! Allah adına yeminler olsun ki bütün bu dediklerini gidip Resulullah'a arz edinceye kadar ne bir lokma yemek yiyeceğim ne de bir yudum su içeceğim. Ey Ömer! Biz uzak illerde korku içinde yaşıyorduk. Sizin peygamberin sayesinde saadet içinde yaşadığınız gibi değil. Bu hakikatleri şimdi gidip Resulullah'a arz edeceğim, soracağım. Ey Ömer! Ben ne yalan söylerim ne de dilim yalan söylemeye tenezzül eder. Bu sırada Hafsa'nın odasında Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geldi. Esma, "Ya Resulallah, Ömer şöyle şöyle dedi" diye hikaye etti. Resulullah, "Sen ona ne cevap verdin?" diye sordu. Ben de şöyle şöyle cevap verdim diye mütafasını anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu hususta Ömer bana sizden daha layık ve yakın değildir. Hakikat şudur ki Ömer ve Ömer'le Medine'ye hicret eden arkadaşları için bir hicret sevabı vardır. Ey gemi yoldaşları! Emin olunuz ki sizin için iki hicret fazileti vardır. Birisi Medine'ye, o biri Resulullah'a. Esma radıyallahu anha der ki, bu vaka ve Resulullah'ın sefine yaranı hakkındaki bu âli şehadeti üzerine bir de gördüm ki, Ebu Musa el-Eş'ari ve bütün yoldaşlarımız birbiri ardınca takım takım ziyaretime gelerek bu hadiseyi sevinçle benden soruyorlardı. Dünya malından arzu edilen hiçbir şey Resulullah'ın Habeş yaranı hakkındaki bu âli şehadeti derecesinde onların gönüllerini ferahlandırmaz ve o kadar yüksek tesiri olmazdı. Hazreti Esma, zevci evveli Hazreti Cafer-ü Tayyar'ın vuku şehadetinden sonra Hazreti Ebubekir Es-Sıddık radıyallahu anh'a zevci olmuşlar ve Muhammed bin Ebu Bekir'i doğurmuşlardır.
Bera bin Azib'den rivayet olunduğuna göre Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem altıncı sene-i Hicriye'nin Zilkade ayı içinde umre etmek istemişti. Fakat sefer etmiş ise de Mekke müşrikleri Resulullah'ı Mekke'ye bırakmaktan imtina etmişlerdi. Nihayet Resulullah Mekkelilerle sene-i Atiye'de Mekke'de üç gün kalmak üzere Hudeybiye'de bir sulh akdetti. Musaleha namenin tanzimi sırasında Muhammed Resulullah ünvanı yazılınca müşrik murahhasları biz senin risaletini ikrar etmiş, Resulullah olduğunu bilmiş ve tasdik etmiş olsaydık seni Mekke'ye girmekten men etmezdik. Şu kadar ki sen Muhammed bin Abdullah'sın dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunlara cevaben siz beni tekzip etseniz de vallahi ben Resulullah'ım, Muhammed İbni Abdullah'ım dedi. Bundan sonra da Ali'ye Resulullah'ın lafzını sil buyurdu. Ali radıyallahu anh, hayır vallahi ben senin Resulullah ünvanını katiyen silemem dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed İbni Abdullah diye yazdırdı. Birkaç madde üzerine müşriklerle sulh akdedilmiş idi. Başlıca şartlarından bir. Müşriklerden her kim Allah'a iman edip gelirse Resulullah onu müşriklere iade edecek, Müslümanlardan da bir kişi müşrik tarafına geçerse Mekkeliler onu iade etmeyecekler. iki. Mekke'ye gelecek sene girilecek ve Mekke'de ancak üç gün ikamet edilecek. üç. Mekke'ye kılınç, yay ve emsali silah muhafazası içinde olarak girilecek. Ertesi sene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'ye dahil oldu. Tayin edilen üç gün geçmeye yaklaşınca Mekke müşrikleri Hazreti Ali'ye gelerek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin müddeti bitti, peygamberine söyle Mekke'den çıksın dediler. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ashabıyla birlikte Mekke'den çıktı. Bu sırada Hazreti Hamza'nın kızı Resul-i Ekrem'e ey amca, ey amca diye feryat ederek arkalarına takılmıştı. Ali radıyallahu anh onu hemen tutup mahfede bulunan Hazreti Fatıma radıyallahu anhaya amucanın kızını al diyerek onu mahfeye yükledi. Medine'ye vardıktan sonra Hazreti Ali, Cafer, Zeyd radıyallahu anhum niza ettiler. Hazreti Ali, Binti Hamza benim amcamın kızıdır. Onun terbiyesine ben herkesten ziyade hak sahibiyim diyordu. Hazreti Cafer de o benim amcamın kızıdır. Teyzesi de tahti nikahımdadır. Terbiyesi bana düşer demişti. Zeyd bin Harise de o benim kardeşimin kızıdır. Bana herkesten yakin diyordu.
Durum Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme arz edilince Binti Hamza'nın teyzesine ait olduğuna hüküm ederek teyze hidane hususunda ana mesabesindedir buyurdu. Hazreti Ali'ye sen bana neseple muhabbetle bağlısın, ben de sana muttasılım diye taltif buyurdu. Hazreti Cafer'i de taltif ederek sen de hılketen ve ahlaken bana benzersin buyurdu. Zeyd bin Harise'ye de sen bizim kardeşimiz, dostumuzsun diye şeref verdi.